Efendim. Kes veren olursa verir, vermiyorsan canı sağ olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah bir yastık kocasın. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz. İnnare vay budayım budayım, innare söyleyeyim kurudayım, innare sizin o tatlı dilinizi, innare ben nasıl unutayım, innare onlara Leyla Leyla la, innare kızlara Leyla Leyla la. Hop hop amanın ne güzel nişan devam ediyor. İnnare sen kuzu ol ben çoban, İnnare gezelim ovaları, İnnare çok hoşuma gidiyor, İnnare sadıcın havaları, İnnare sadıca Leyla Leyla la, İnnare Şükrü Usta'ya Leyla Leyla la, İnnare Hasan'a Leyla Leyla la. Hop hop amanın ne güzel nişan, ne güzel takı. Evet, daha söyleriz. Şimdi geç şöyle, kız oğlan evinin, geç şöyle, onu da al oradan ha. Oğlan evinin takılarından başlayalım. Evet. 10 tane kilitli burkma bilezik damadın anasından babasından. Alkışlayalım efendim. Ay maşallah maşallah. 11 tane zincirli krem ise alkışlayalım efendim, hayırlı olsun. Senin nişanını da yapacağız küçük bey. Ha. Evet, bir tane altın saat. Alkışlayalım efendim. Eyvah, küçük bey evlenmek istemiyor mu? <laughs> Evet. Çeyreklik künye bilezik. Alkışlayalım efendim. Bir tane kolye. İnnare kuzu aşağı iniyor, İnnare yer hayvana biliyor, İnnare elinde pullu yalık, İnnare terledikçe siliyor, İnnare şonlara Leyla Leyla la, İnnare güzele Leyla Leyla la. Hop hop aman ne güzel nişan, ne güzel takı. Oğlan ev bitti mi altınları? Kız evine geçebiliriz. Kız evinin altınlarına geçelim. Alın, sadıçlar altın taksın. Ne o? Trabzon. Trabzon bilezik efendim, alkışlayalım. Damadımıza altın saat. İyi kullan lan. <laughs> Evet efendim. Sağ dışarıda kalsın.
Amcası Mehmet Ergen'den bir bilezik.
Kimden?
Amcası Mehmet'ten.
Amcası Mehmet'ten bir altın bilezik. Kilitli vurma bilezik diyelim. Evet efendim.
Murat Ergen'den bir bilezik.
Murat Ergen'den bir bilezik. İnnare kestaneyi budarlar, İnnare ışkın sürmesin diye, İnnare bizi buradan kuvarlar, İnnare güzel sevmesin diye, İnnare güzele Leyla Leyla la, İnnare sadece Leyla Leyla la. Of of aman ne güzel nişan, ne güzel takı. Saygıdeğer misafirler, bende acık nişancı var. Bağışlayın beni. Dua edin geçsin bakalım. Geçti geçti de. Evet, altınlar geliyor. Buyurun efendim. Ha, defter okunmuyor, tamam. Evet. Tekrar her iki aileye hayırlı uğurlu olsun. Mutluluklar diliyorum. Mesut yuvalar diliyorum. Yolmadan gel yolmadan, yollar çamur olmadan, yollar çamur olmadan. Alacaksan al beni, kayınbabam duymadan, kayınbabam duymadan. Yayla gelsen ne olurdu, ciğer ötsen ne olurdu. Bu türkünün ardına hoş geldin sevgili güzel kızım. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah bir yastıkta kocasın. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Ne istiyorsun şimdi? Oyun mu, dans mı? Yemeğimiz var değil mi? Evet, hiç bu tarafa dağılmıyorsunuz. Nefis yemeklerimiz var. Şimdiden afiyet olsun. Oyun havası. Mutlu çiftlerimiz oyun havası istiyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim.